Herkese merhaba arkadaşlar. Nuranın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere demir deposu olan, kolay hazırlanan, çabucak pişen, vitamin bakımından zengin olan ıspanak yemeğini göstereceğim. Çok fazla bekletmeden yapım aşamasına geçelim. bir kilo ıspanağımızı güzelce doğruyoruz. Ispanağımızı doğradıktan sonra güzelce yıkıyoruz. Ayrıca içindeki toprak ve taşlar dökülsün diye üzerine sirke döküyoruz ve yarım saat kadar böyle bekletiyoruz. üç adet küçük boy soğanımızı ince ince doğruyoruz. iki diş sarımsağımızı da doğrayıp tenceremize ekliyoruz. Ocağa aldığımız tenceremizin üzerine iki tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Ardından bir yemek kaşığı salça ve bir tatlı kaşığı pul biber ekleyip karıştırıyoruz. Salçamız iyice kavrulduktan sonra ıspanaklarımızı tenceremize alıp karıştırıyoruz. Ispanağımız iyice kavrulduktan sonra üzerine bir çay bardağı pirinç ekliyoruz. Eklediğimiz pirinçten sonra bir buçuk su bardağı da su ekleyip tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Kısık ateşte pirinçler yumuşayana kadar pişiriyoruz. Yemeğimiz servise hazır. Şimdiden afiyet olsun.